Herkese merhaba, ben iltica avukatı Okan Şengün ve bu videomda sizlere Amerika'da sınırda iltica başvurusu yapıp kamp sürecinden çıktıktan sonraki ilk adımlar neler onlardan bahsedeceğim. Daha önce tanışmadıysak ben Okan Şengün, Amerika'da son on yıldır göçmenlik avukatlığı, özellikle iltica avukatlığı yapıyorum. YouTube kanalımda ya da Instagram hesabımda sizlerin sorularını yanıtlıyorum ve sizlere sürekli değişen iltica hukuku hakkında bilgiler veriyorum. Şimdi geçtiğimiz bir, bir buçuk ay içerisinde onlarca farklı kişiyle kamptan sonra konuşma şansı yakaladım. Hem danışmanlıklarda olsun hem Instagram'da, sosyal medya mecralarında olsun ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Amerika'da kamptan çıkıldıktan sonra kişilerin deneyimleri çok farklı oluyor. Yani farklı aşamalarda olabiliyor insanlar. Kimisinin, örnek veriyorum, mahkeme tarihi olabiliyor ama kimisinin mahkemeye henüz konmamış olabiliyor. Bunlar çok normal durumlar. Birazdan sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Amerika'da e, kamp süreci tabii ki zorlu bir süreç. E, kamptan çıktıktan sonra sponsorunuzun yaşadığı yere geçiyorsunuz ve göçmenlik mahkemeniz, eğer mahkemeye konduysanız, farklı bir yerde oluyor. Belki El Paso, Texas'ta ya da Louisiana'da başka yerlerde olabiliyor. Bu arada son bir buçuk iki aydır konuştuğum e, kamptan çıkan herkese geçmiş olsun diliyorum burada. E, konuştuğumuz için de çok memnunum sizlerle geçtiğimiz aylarda. E, selam söylüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, kamptan çıktıktan sonra kişiye mahkeme tarihi verilmiş olabilir ya da mahkeme tarihi yani mahkeme sistemine konmamış olabilir. Bu iki durum olabiliyor arkadaşlar. Şimdi kamptaki belgelerde sizin bir A numaranız olacak ve bu A numarasıyla mahkemeye konup konmadığınızı istediğiniz zaman kontrol edebiliyor olacaksınız. Bunu yapabileceğiniz bir telefon numarası sizlere veriyorum. Bu telefon numarası sekiz yüz sekiz yüz doksan sekiz yetmiş bir seksen. Evet, sekiz yüz sekiz yüz doksan sekiz yetmiş bir seksen nolu telefonu ararsanız eğer, bu göçmenlik mahkemesinin bilgi merkez telefonudur. İngilizce konuşmanıza gerek yok. Zaten makine size cevap verecek. O numarayı aradıktan sonra genelde bir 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 tuşlarına basarak gerekli yere geçiyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde o şekilde bire basıyorum. Tekrar bir, tekrar bire basaraktan A numaranızı yazacak alana geliyorsunuz. A numaranızı tuşluyorsunuz. Bu A numarası size verilen dokuz hanelik bir rakamdır arkadaşlar ve Amerika'daki göçmenlik hayatınız boyunca sizin numaranız bu A numarası olacaktır. Gö- Göçmenlik Mahkemesi'nde, daha sonraki yeşil kart başvurusunda, ta ki vatandaşlık başvurusuna kadar hep bir A numarasıyla ilerleyeceksiniz. Aynı A numarasıyla. Alien number deniyor buna. O alien kelimesinin A baş harfiyle beraber. Ee, genelde iki yüzle başlıyor. Şu anda iki yüz kırk, iki yüz kırk bir şeklinde oluyor bu numaralar, aklınızda olsun. Bu numarayı arayıp mahkemeye konup konmadığınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem, eğer avukatınız yoksa, biz bu check-in'i zaten sürekli yapıyoruz müvekkillerimiz için. Mahkemeye kondular mı, konmadılar mı, mahkemeye kondularsa görüşmeleri ne zaman şeklinde bu bilgilerin hepsini bu sistemden öğrenebiliyorsunuz. A numaranızı yazıp bunu her hafta yapabilirsiniz, sürekli check-in edebilirsiniz. Şimdi e, mahkemeye konmadıysanız arkadaşlar, sponsorunuzun olduğu yere gittiniz kamptan sonra size verilen belgede iki durum olabiliyor. Birincisi, bir I C E ofisine, I C E demek I C E şeklinde arkadaşlar, bu göçmenlik polisidir. Göçmenlik polis istasyonu şeklinde e, size verilen belgede dediğim gibi iki durum olabiliyor. Bunlardan bir tanesi altmış gün içerisinde e, lokal olan I C E, e, yani göçmenlik polisi ofisinize, ofisine gitmeniz şeklinde. E, sponsorunuzun yanına taşındığınız altmış gün içerisinde I C E ofisine gitmeniz gerekiyor. Bu yazar arkadaşlar. Bir diğeri de şu, bu birinci yol. İkincisi de size verilen belgelerde şu gün ve saatte şu tarihteki I C E ofisine gitmek zorundasınız diye de yazabilir. Aklınızda olsun. Yani kampta size, kamptan çıkarken size verilen belgeler çok önemli arkadaşlar. Bunları okumanız, anlamanız, hangi tarih ve gün, hangi saatte, nerede olmanız gerekiyor onlar orada yazıyor. Eğer gün ve saat yazmıyorsa altmış gün içerisinde lokal ofisinize, e, lo-, lokal I C E ofisine gitmeniz lazım şeklinde de bilgiler olabiliyor. O yüzden arkadaşlar aslında kamptan çıktıktan sonra hemen bir göçmenlik avukatıyla, bir iltica avukatıyla görüşmeniz çok önemli. E, iltica görüşme, göçmenlik avukatlarının, e, ya da Amerika'da genel olarak avukatların randevuları dolu olabiliyor. Bu aklınızda olsun. E, ancak örneğin bizim ofiste eğer randevu çok sonraya varsa arayabilirsiniz ve e, benim duruşmam çok yakın ya da e, öncelik verebilir misiniz şeklinde konuşabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Ben elimden geldiğince zaten hep randevu açmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. okanlaw nokta com'dan randevu alabilirsiniz eğer e, görüşmek istiyorsanız. E, Avukat bulmanız çok önemli çünkü bazı durumlarda mahkemeye konmuş oluyorsunuz ve mahkeme gününüz on on beş gün sonra bile olabiliyor. Bu durumda avukatın girmesi çok zor, onu söyleyeyim ama size neler yapılması lazım en azından onu açıklar. Ben de birazdan size bunun hakkında kısaca bilgi vereceğim. Şimdi dediğim gibi bu telefon numarasını arayabilirsiniz. Bu telefon numarasını arayarak mahkemeye kondunuz mu konmadınız mı bunu anlıyorsunuz. Eğer mahkemeye konmuş iseniz sizin adınızı soyadınızı okuyor zaten o makine size telefonda ve mahkeme gününüzü, mahkeme saatinizi, mahkeme yerinizi, şehir, eyalet, adres şeklinde ve hangi hakime atanmış dosyanız bu bilgileri size veriyor. Ayrıca şunu söyleyeyim. Göçmenlik mahkemesinde iki duruşma vardır. Birincisi Master Hearing, bir tanesi Individual Hearing. Eğer Master Hearing ise bu ilk duruşmanızdır. O bilgiyi de alabilirsiniz hangi duruşma olduğunu anlamak için. Ki yüzde doksan, yüzde doksan beş ilk duruşmanız ise Master Hearing olacaktır zaten. Dediğim gibi arkadaşlar avukat bulmanız çok önemli. Bunlar hızlı gelişen durumlar olabilir. Ben kendimizden bilgi vereyim. Biz takım olarak çalışıyoruz göçmenlik mahkemesinde ya da sınırda yapılan dosyalar üzerine. Her iltica dosyasına dört, beş, altı kişi çalışıyoruz arkadaşlar takım olarak. Hepimiz tabii ki sizinle aynı hem politik görüşler olsun, Kürt olmak, Alevi olmak, L G B T İ olmak, ateist, deist, artık hangi gruptan, hangi sebepten dolayı iltica başvurusu yapacaksanız zaten takımımızda bu sebeplerden dolayı Amerika'da olan kişiler de mevcut. Onu da söyleyeyim. O yüzden açık olmanız çok önemli ve dediğim gibi biz takım olarak çalışıyoruz. İki avukat, ben ve Brooke avukat arkadaşım, hepimizin görevleri birbirinden farklı. Onu da söyleyeyim. Ee, olabildiğince elimizden gelen en iyi şekilde sizin dosyanızı göçmenlik hakimine sunuyoruz. Ancak aşama aşama ilerleyecek bir sistem tabii ki. Hemen çözülen bir dosya değil, onu söyleyeyim. Yani uzun bir yolculuk, uzun bir yolculuk ve e, açıkçası bu yolculukta sizinle beraber olmaktan biz çok mutluluk duyuyoruz. E, eğer e, biraz da olsa yardımımız olabiliyorsa gerçekten bu bizi çok e, mutlu ediyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, mahkemeye konmuşsanız arkadaşlar, buraya geçmeden önce eğer mahkemeye konmamışsanız dediğim gibi I C E yani göçmenlik polisiyle check-in yaptınız.
O check-in'de neler oluyor? Peki onlardan bahsedeyim biraz. Göçmenlik polisindeki check-in'de sizi biraz detaylı sorular sorabilirler size. O aklınızda olsun. Yani sizi hafif sorguya alabilirler. Neden iltica başvurusu yapıyorsunuz? Türkiye'ye geri dönerseniz başınıza neler gelmesinden korkuyorsunuz? Geçmişte başınıza kötü olaylar geldi mi? Şeklinde soranlar var. Bunu söyleyeyim. Yani I C E check-in'inize giderken buna hazırlıklı olun. Ha, sormaya da bilirler. Bu da tamamen normal. Farklı farklı senaryolar olabiliyor. I C E check-in'e gittiğinizde bir diğer senaryoda size e, ikinci bir I C E check-in tarihi verebilirler. Yani derler ki tamam biz sizi gördük, e, kampta size telefon vermişlerse o telefonu sizden alırlar ve sizin cep telefonunuza bir uygulama indirirler. O cep telefonunuzdaki uygulamada her cuma günü resminizi çekip e, yüklemenizi isterler. Bu şekilde e, kontrol altında e, oluyor kişiler. E, aynı zamanda evinize gelebiliyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan. I C E'e verdiğiniz adrese, yani göçmenlik polisine verdiğiniz adrese e, gelebiliyorlar. Geliyorlar, bakıyorlar. Burada korkulacak herhangi bir şey yok. Tamamen normal bir prosedür. Onu söyleyeyim. E, bir diğer durumda bu göçmenlik polisine gittiğinizde, yani I C E randevunuza gittiğinizde size mahkeme tarihinizi verebilirler. İşte en güzeli de zaten bu olur. Çünkü mahkemeye konarsanız demek ki işlemler artık başladı. Yani resmi olarak iltica başvurunuzu artık yapabileceğiz demektir. Çünkü maalesef Amerikan hükümeti sizi mahkemeye koyana kadar biz resmi iltica başvurunuzu yapamıyoruz arkadaşlar. Yani siz resmi iltica başvurusunu yapamıyorsunuz. Göçmenlik mahkemesine konmanız lazım ki I beş yüz seksen dokuz iltica başvuru formunu ve paketinizi göçmenlik hakimine sunalım. Şimdi dediğim gibi bu I C E randevularında olan durumlar bunlar. Gittiniz ya iki ay sonrasında tekrar gel diyebilirler. Dediğim gibi mahkeme tarihi verebilirler. Orada bir sorgu yapabilirler. Bu şekilde. Burada yapılacak şey şu: sürekli bu sekiz yüzlü telefon numarasını, az önce verdiğim telefon numarasını arayarak mahkemeye, yani mahkeme sistemine girmiş misiniz, girmemiş misiniz bunu kontrol etmek ve bir an önce de bir iltica avukatı bulmak. Şimdi iltica dosyanız, yani iltica başvurunuz ancak ve ancak resmen mahkemeye konduktan sonra başlıyor. Şimdi aradığınız numarayı mahkemeye konmuşsunuz ya da mahkeme gününüz, tarihiniz, her şey belli. Harika. Ancak burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu anda örneğin Ağustos sekiz sekiz Ağustos iki bin yirmi ikideyiz diye varsayalım. Şu anda e, görüşme, yani ilk mahkeme, ilk duruşmanız on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki olabiliyor. Yani on gün sonra olabiliyor. on gün içerisinde bütün hazırlıkların yapılması çok zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada yapabileceğiniz şey öncelikle e, mahkemeniz doğru yerde mi? Doğru yerde değilse doğru yere taşınma dilekçesini vermek. Tabii bunu avukatla da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da e, iltica başvurusu yapmayı amaçladığınızı gösterip avukat bulmak için süre talep ediyorum demeniz arkadaşlar. Yani eğer bu videoyu şu anda izliyorsunuz, yarın ya da iki gün sonra diyelim ki göçmenlik mahkemesinde duruşmanız var ve avukatınız yoksa o zaman hakimden avukat bulmak için süre istiyorum, süre talep ediyorum e, diye zaman isteyebilirsiniz. Çok büyük olasılıkla hakimler bunları zaten kabul ediyorlar. Çünkü avukat bulup gelmenizi istiyorlar. Şimdi mahkemenizin, e, mahkemeniz El Paso'da olabilir, siz New York, New Jersey'de yaşıyor olabilirsiniz. Mahkemelerin transfer edilmesi lazım. Bu da ayrı bir işlem. Bunu da unutmayın. Tabii dediğim gibi eğer avukatınız olursa bunlar çok daha rahat ilerler. Evet, e, duruşmalara katılmak çok önemli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Eğer bir duruşmaya katılmaz iseniz hakkınızda otomatik, otomatik olarak atılma kararı çıkar. Mahkeme duruşmalarına katılmanız zaruri, yani çok önemli. Bunun altını defalarca çiziyorum. Her konuştuğum kişiye de zaten söylüyorum. Evet, dediğim gibi bunlar daha ilk baştaki adımlar arkadaşlar. Çok fazla teknik bilgi olduğu için sizlere bölüp bölüp yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Umarım kafanızı çok karıştırmamışımdır. Umarım bu videodaki bilgiler Amerika'da kamptan çıktıktan sonraki ilk haftaları, ilk aşamaları anlamanızda, ilk aşamalarda neler olacak bunları anlamanızda biraz da olsa yardımcı olmuştur size. Tabii ki yeni bir şehre taşınacaksınız. O şehre alışmak, iş bulma derdi, fark, yer bulma, farklı farklı sebepler olabiliyor tabii ki sizi avukat bulmaktan, avukat bulmanızı geciktirici. Ancak bir avukatlık ofisiyle çalışmanız, iltica ofisiyle çalışmanız çok önemli, onu söyleyeyim. İleriki haftalarda zaten diğer aşamalar hakkında da bilgiler vereceğim sizlere. Evet, notlarıma bakıyorum ve sizlere için aldığım notlar bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Bu ilk kısım kısmı kısımda neler oluyor? Sizlere bunu özetlemek istedim. Umarım çok kafanızı karıştırmamışımdır. Hepinize, hepinizin yorumlarını okuyorum bu arada. Yorumlar kısmına yazdığınızda okuyorum. Bazen telefonla konuştuğumuzda, danışmanlıklarda bana da söylüyorsunuz sizi her pazar izliyorum diye. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Sizlerle teker teker tanışınca Amerika'ya geldikten sonra Gerçekten çok e, mutlu oluyor insan. E, biz elimizden geldiğince sizlere göçmenlik mahkemenizde bu göçmenlik yolculuğunuzda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizi başınıza gelen olayları en iyi şekilde sunabilmek için. E, tabii o kısımları şu anda anlatmadım. Onlar çok daha sonraki aşamalar olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda ilk aşamada zaten size verilen e, mahkeme yerini doğru yere çekmek, e, mahkemeye konduysanız iltica başvurunuzu başlatmak, bunlar önemli. E, ve iltica başvurusunu başlattıktan, resmen başlattıktan yüz elli gün sonra biliyorsunuz çalışma iznine başvuru hakkınız doğuyor. Evet, umarım bu videodaki bilgiler biraz da olsa anlamanıza yardımcı olmuştur. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ben oradan da size bilgiler vermeye çalışıyorum ya da canlı yayınlar yapıyorum Instagram hesabımda. Orada canlı yayında sizden gelen soruları yanıtlıyorum. Çok güzel bir etkileşim de oluyor sizlerle. O yüzden Instagram'ı da açıkçası çok seviyorum. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. YouTube'dan da kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız eğer, ben ne zaman video yüklersem siz de anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.